Çok güzel bir kıssa var. Hasanül Basri Efendimiz Rabiyetül Adeviye annemize evlilik teklifi yapacak. İkisi de keşif ehli, keramet ehli. Rabiyetül Adeviye annemizin yanına geliyor. Denizin üstüne seccadesini seriyor Hasan Efendimiz, Hasanül Basri Efendimiz. Namazı kılıyor. Rabiyetül Adeviye annemiz de havaya seriyor seccadeyi. O da havada kılıyor. Namazdan sonra Hasan Efendimiz diyor ki, ey Allah'ın mübarek kulu, Allah bizi bir yaratmış, benzer yaratmış, denk yaratmış. Gel Resulullah'ın bu sünnetini işleyelim, izdivaç yapalım diyor. Ya Hasan diyor, senin yaptığını balıklar yapıyor, tavada kızarılmaktan kurtulamıyorlar. Benim yaptığımı da kargalar yapıyor, gidip leşe konuyorlar. Ne havada kılmak, ne denizde kılmak bir kıymet sahibi yapmaz seni. Ve evlilik meselesine gelince ya Hasan, Allah aklı 9 kısım olarak erkeğe verdi, bir kısım olarak da kadına verdi. Yani 10 kısım ayırdı. Şehvetin de 9 kısmını Allah kadına verdi, bir kısmını erkeğe verdi. Ey Hasan-ül Basri diyor, ben bir aklımla 9 şehvetimi bastırırken sen 9 aklınla bir şehveti bastıramadın mı? Bana evlilik teklifi yapıyorsun diyor. Bırak diyor, Allah'ın huzuruna kadar ibadetle meşgul olalım diyerek onu reddediyor. Kıymetli Müslümanlar, keramet kıymetli bir şey değildir. Önemli bir şey değildir. Ama keramet var mıdır? Vardır. Keramet hak mıdır? Haktır. Ha, gerçek Allah dostlarında bu vardır. Sahtekarlarda bu var mıdır? Yoktur. Keramet sahibiyiz diyerek insanları kandırabilirler. Onlara da inanmayın. Zaten gerçek mürşit, gerçek Allah dostu asla ben Allah dostuyum, ben mürşidim, ben bu makamın sahibiyim asla ve asla demez bunu cemaatimiz. Diyemez. O makamı en uygun, en güzel şekilde görevini ifa eder ama bir mürşitlik davasında asla olmaz. Her zaman söylüyorum. Mahmud Efendi Hazretlerimiz İsmail Ağa'dayken memleketten bir telefon geliyor. Efendi Hazretlerimiz telefonu açıyor. Buyurun diyor. Telefonu açan kişi de diyor ki sen kimsin? Efendi Hazretlerimiz de buyuruyor ki Mahmut.
O da diyor ki hangi Mahmut? O da diyor ki Mahmut. Hangi Mahmut? Mahmut olarak tekrar ediyor. En sonunda anlamayınca sonuna diyor ki Mahmut Hoca, Mahmut Hoca. Allah Allah. Ya Şeyh Mahmut, Mürşidi Kamil falan. Yani hocalık vasfını bilene mecbur kaldığı için söylüyor. Bugün ne yazık ki şeyhlik oyuncak gibi oldu. Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Babadan evlada kalan bir müessese değildir. Ki öyle olsa Ali Haydar Efendi babamızın evlatlarına kalırdı bu iş. Şeyhlik, mürşitlik ancak bir mürşidi kamilin tayiniyle mümkündür.